Yeni bir videodan daha merhabalar. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bu patiğimizi yapacağız. Çok basit bir model. Yapılışı çok kolay. Sizleri bekletmeden hemen yapımına birlikte geçelim. Burun kısmından başlayalım. Öncelikle kullandığım şişlerim 5 tane 3 numara şu şekilde ve aralarda tığ yardımı kullanacağım. Bunun numarası fark etmez. Şu şekilde 10 tane ilmeğimizi alalım öncelikle. Ben hazırladım. 10 tane ilmeklerimizi alalım. Daha sonra ikinci şişimi devreye sokmak için tığ kullanacağım burada. Şu şekilde şişimi çevirdim. İlmeklerimin alt kısmından işlem yapacağım. Burun kısmını oluşturmak için. Hemen şu birinci kısımdaki zincirin bu tarafındaki kısma şu şekilde battım. Buradan bir ilmeğimi çıkarttım. Bu ilmeğimi hemen şişime geçiriyorum ve bunu sıkılıyorum. Birinci ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki kısma batıyorum. Şişime geçiriyorum ikinci ilmeğim. Birinci şişimde 10 ilmekle başladım. İkinci şişime de bu alt kısımlardan toplam 10 tane ilmek çıkartacağım. Hemen yanındakinden 3. Hemen şu yanındaki kısımdan dördüncü ilmeğim. Her çıkardığım ilmeğimi de şu şekilde sıkılıyorum. Hemen yanındakinden 5. ilmeğimi çıkartıyorum. 6. Şu kısımlardan birer birer ilmek çıkartıyorum. Yanındakine battım. 7, 8, son iki tane, 9 ve son ilmeğimi çıkartacağım. Ve 10. ilmeğim. 10 tane de bu şişimize geçirdik. Daha sonra 3. şişimi alıyorum. 10'ar tane çıkardığım ilmeklerimi 5-5 paylaştıracağım. Örerek düz örgüyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi bu şişime örerek geçirdim. Diğer şişimi alıyorum. Burada kalan 5 ilmeğimi yine örerek bu şişime aktaracağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de bu şişime aktardım. Hemen diğer şişteki 10 ilmeğimizi paylaştıracağız. Yine 5 tane örerek 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bu şişimde ve son şişimi alıyorum. Son 5 ilmeğimi de örerek düz örgüyle bu şişimi de devreye sokmuş oluyorum. 4 ve 5. Evet. Şu şekilde burun kısmımızın ilk aşamasını yapmış olduk. Şimdi başlangıç kısmını karıştırırsanız oraya kendinize göre bir işaret koyabilirsiniz. Şu başlangıç kısmına. Bir sıra arttırmalarımızı yapacağız. Bir sıra düz öreceğiz arttırma yapmadan. Arttırmalarımızı şu kenar, iki kenar kısımda yapacağız. Orta kısımda yapmayacağız. Birinci şişimdeyim. İlk arttırmamızı yapacağız şimdi. Bir tane ördüm. İkinciyi arttırma yapıyorum şu şekilde. Ve birinci şişimdeki kalan ilmekleri yine düz örgüyle örüyorum. Ne yapmış olduk? Buradaki ilmeğimizin sayısını 6'ya çıkarmış olduk. Birinci şişimizdeki arttırmamız tamam. Şimdi ikinci şişimizdeyiz. İkinci şişimdeki arttırmayı sonda yapacağım. Çünkü başta yaparsam orta kısım denk geliyor. Kenar kısımlarda yapacağımızı hatırlatırım. Burada bir ilmek kalana kadar öreceğim. Kenar kısmı denk gelmesi için bir tane kaldı. Bu bir tanenin önünde hemen arttırmamı yapıyorum ve son ilmeğimi de örüyorum. İkinci şişimdeki arttırmayı da yapmış oldum. Üçüncü şişimize gelelim. Üçüncü şişimde ne yapacağım? Kenar kısım olduğu için başta arttırmamı yapacağım. Aynı birinci şişteki gibi. Bir tane örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Ve kalan 4 ilmeğimi düz örgüyle örüyorum. Üçüncü şişimin arttırmasını da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet, üçü de tamamladık. Şimdi son şişimize geleceğiz bu sırada. Burada da orta kısımda arttırma yapmayacağımıza göre yine sondan bir önceki ilmekte yapacağız. Bir tane kaldı ilmeğim. Hemen önünde şu şekilde arttırmamı yaptım. Ve son ilmeğimi de ördüm. Evet, birinci arttırmalarımızı bütün şişlerimizde yaptık. 6'şer tane ilmeğimiz oldu. Yine başlangıç kısmındayım. Birinci şişime geri geldim. Şimdi ne yapıyoruz bu sıramızda? Bütün şişlerimizi düz örgüyle hiçbir işlem yapmadan arttırma falan hepsini örüyorum.
Yine bütün şişlerimi başlangıç kısmına kadar düz örgüyle ördüm. Bütün şişlerimizde şu an 6 ilmek var. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sıra arttırıyoruz. Bir sıra arttırmadan düz örüyoruz. Her şişimizde 10'ar adet ilmek olana kadar devam edelim. Patiğimizin burun kısmını tamamladım. Şu şekilde her şişimde 10'ar adet ilmeklerim oldu. Şimdi şu kısmı devam edeceğiz. Hiçbir işlem yapmadan bütün şişlerimizi düz örgüyle öreceğiz. Sadece 25 sıra düz örgü yapacağız. Sonra kenar kısımlarını yapacağız. Arttırma işlemlerimiz de bitti. Sadece bütün şişlerimi 25 sıra düz olarak öreceğim. Patiğimizin bu kısmı gayet kolay. Bu şekilde düz örgüyle bütün şişlerimizi örelim. 25 sıra olduktan sonra yine birlikte yan kısımlarımızı yapalım. Patiğimizin bu kısmını da bitirdik. Şimdi yan kısımlarını yapacağız birlikte. Yan kısımları haroşa şeklinde olacak. Yine başlangıç kısmındayım. Birinci şişimdeyim. Şu kısma kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bu kısımdan sonra artık geri dönüşler yapacağız. Birinci şişimi ördüm. Burada geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa olduğu için iki tarafta da terste de düzde de düz örgü yapacağım. İpimi arka tarafa aldım ve yine geri dönüşte de düz örgüyle devam ediyorum. Geri dönüşte birinci şişimi bitirdim. Şimdi devam ediyorum. Şuradaki şişime kadar düz örgüyle geleceğim. Evet, birinci şişimizden geri döndük. Bunu, bunu ve bunu düz örgüyle ördüm ve bu noktada yine geri dönüyorum.
Patiğimizin artık ön kısmı burası. Şu başlangıç şişimiz. Bu da ters döndüğümüzde dördüncü şişimiz oluyor. Buraya geldiğimizde geri döneceğiz. Buraya geldiğimizde yine geri döneceğiz. Şurada bir sıra haroşamızı da oluşturmuş olduk. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçirdim. Ve buradan geri dönüş yaparak düz örgüyle şuradaki şişimin şu ilmeğine kadar örmeye devam edeceğim. Oradan geri döndüm. Yine başlangıç kısmına geldim. Yani patiğimin ön kısmı. Şurası da bilek ayrım dediğimiz yer. Şimdi tekrar buradan dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi arka tarafa geçirdim. Ve yine diğer şişime kadar, şu şişe kadar düz örgüyle devam edeceğim. Bu şekilde buradan geri dönüş ve diğer sondaki şişimden geri dönüş yaparak haroşalarımı da oluşturmuş olacağım. Geri dönüşte birinci şişimi bitirdim. Şöyle göstereyim. Geri dönüşte ikinci haroşamı da oluşturmuş oldum. Bu kısımdan böyle geleceğim. Buradan dönüp böyle geleceğim. Bu şekilde düz örgüyle örerek bu haroşalardan, şu yan kısımdaki haroşalardan toplamda 14 adet yapalım. Daha sonra birlikte devam edeceğiz. Yan kısmı da tamamladık. Şimdi ilmeklerimi 3 şişime paylaştırdım. 14, 12 ve 14 olmak üzere 3 şişte ayırdım. Şimdi birinci şişimi tamamen düz örgüyle öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İp arka tarafta. Diğerlerini düz örgüyle devam ediyorum. Birinci şişim tamam. Şimdi ortadaki şişimde kesme yapacağım. İlk iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Şu son iki ilmek kalana kadar tek tek öreceğim. İki ilmeğim kaldı ve bu son ikiyi de yine birlikte öreceğim. Ve bu sıramda iki tane ilmeğimi kesmiş oldum. Şu şekilde 12 ilmekte 10 tane ilmeğimiz kaldı burada. Üçüncü şişimdeki bütün ilmekleri de yine tek tek düz örgüyle tamamlayacağım. Bu şişimi de tamamladım. Örgümüzü çevirelim. Çevirdikten sonra yine ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Ve bu birinci şişimi düz örgüyle devam edeceğim.
Birinci şişimi tamamladım. 2 ve 3. şişimi de düz örgüyle tamamlayacağım. Daha sonra yine birlikte kesme işlemimizi yapacağız. Evet, bu şişlerimi de tamamladım. Örgümü tekrar çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bu birinci şişimi düz örgüyle tamamlayacağım. Kesme işlemini ortadaki şişimizde yapacağız. Birinci şişimi tamamladım. Yine orta şişimize geldik. Burada yine ilk iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Ve son iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Yine bu sıramızda iki ilmek daha kesmiş olduk. Orta şişimizde 8 tane ilmeğimiz kaldı. Üçüncü şişimizde düz örgüyle örerek tamamlayalım. Örgümü tekrar çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve yine birinci şişimi, bu ters kısımda 2 ve 3. şişimi hepsini düz örgüyle örüp sıra sonuna kadar gelelim. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ve birinci şişimi yine düz örgüyle tamamlayacağım. Birinci şişimi tamamladım. Orta şişime geldim. Yine orta şişimde ilk iki ilmeğimi birlikte öreceğim ve son iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Ve kesme işlemimizi bu sıramızda bitireceğiz. İlk iki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve son iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ortada 6 tane ilmeğimiz kaldı. Ve üçüncü şişimizi yine hiçbir işlem yapmadan düz örgüyle tamamlayalım. Tamamladım. Örgümü tekrar çeviriyorum. Ve bütün şişlerimi düz örgüyle öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve düz örgüyle birinci şişimi tamamlayacağım. Birinci şişimi tamamladım. İkinci şişimizi iptal edeceğiz. 3 3 iki şişime paylaştıracağım. Örerek ilk 3 ilmeğimi bu şişime geçiriyorum.
Ve diğer 3 ilmeğimi de diğer şişimde toplayacağım. 3 tane ördüm. Ve bu kalan ilmeklerimi de bu şişime devam edeceğim. Ve bütün ilmeklerimizi birlikte toplayacağız. Evet, artık geriye 2 şişim kaldı. Örgümü çeviriyorum. Birinci şişimi yine düz örgüyle öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu şişimdeki ilmeklerin hepsini düz örgüyle tamamlayacağım. Bu şişim bitene kadar. Evet, bu şişime kadar ördüm. Şimdi şu şekilde ters çevirdim. Artık bütün ilmeklerimizi toplayacağız. Bu kısımda tığ kullanacağım. İki şişimdeki birinci ilmeklere battım. Şu şekilde düz ördüm ve çıktım. Yine ilk ilmeklerime batıyorum. İkisini bir topluyorum. Şişlerimden çıkartıp ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. İlk ilmeklerime batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. İlk ilmeğimin içinden çıkartıyorum ve bu ördüğüm ilmekleri şişimden çıkarıyorum. İlk ilmeklerime batıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve ilk ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Ve bunları da şişimden kurtarıyorum. Diğer ilmeklerimizi ikişer ikişer aynen bu şekilde örelim ve bitişini birlikte yapalım. Bütün ilmeklerimi aynı şekilde yaptım. Bir tane ilmeğim kaldı. Bir zincirimi çektim. Ve burada ipimi kesiyorum. Şu şekilde içinden çıkarttım. Bunu da içte gezdirerek kaybedeceğim. Şu şekilde topuk kısmını ve arka kısmını da oluşturmuş olduk. Patiğimizi tamamladık. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.